bin dokuz yüz altı doğumlu olan öğretmen Mustafa Fehmi Kubilay, Menemen kırk üçüncü Piyade Alayı'nda görev yapan bir yedek subay. Kendisini Mehdi ilan eden Derviş Mehmet ve arkadaşları yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz günü Manisa'dan Menemen'e gelerek cihat çığlıklarıyla Menemen'in yetmiş iki bin Müslüman Arap tarafından kuşatıldığını, halkın yeşil bayrak altında toplanması gerektiğini duyururlar. Gösterilerin kısa zamanda tam bir irtica hareketine dönüşmesi üzerine Menemen'de yedek subaylığını yapan Mustafa Fehmi Kubilay, olayı bastırmak için mangasıyla baş kaldıranların üzerine yürür. Topluluğu dağıtmak için askerlere ateş emri verir ancak onlarda tatbikat mermisi bulunduğundan istenilen sonuç elde edilemez. Ayaklanmacılar bundan cesaret alarak önce Kubilay'ı yaralar, sonra da caminin musalla taşında başını keserler. Kesik başı yeşil bayrağın tepesine takarak kasabada dolaştırırlar. Kendilerine engel olmak isteyen Bekçi Hasan ve Bekçi Şevki'yi de şehit ederler. Ordu olayı bastırarak sıkı yönetim ilan eder ve kurulan askeri mahkemede iki bin iki yüz sanık yargılanır. Bunlardan yirmi dokuzu aynı yerde idam edilir. Bu olay, Cumhuriyet tarihinin faili meçhul kalmayan tek olayıdır. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Paşa hayattadır.